Merhaba sevgili cemiyet dostları. En son bir e, Instagram postunda e, podcast konusu sorduğumda bir arkadaş şöyle bir şey sormuştu ve ben de ona bunu podcast yapacağıma söz vermiştim ama biraz vakit uzadı, affetsin beni. Dışarıda içkiye vereceğimiz parayla evde sofra kurarız dersek abaza diye düşünür mü? iki nokta D yani kahkahalı gülücük atmış. Şimdi normal şartlarda erkek erkeğe düşünürsen dışarıda mekanda içkiye vereceğimiz parayla evde alemin kral sofrasını kurarız arkadaşım mantığı çok doğru bir mantık. Peki sen bunu kıza söylersen abaza diye düşünür mü? Şimdi abaza diye düşünebilir, cimri diye düşünebilir, İbni diye düşünebilir, şerefsiz diye düşünebilir. Her şeyi düşünebilir. Yani kız bu, insan bu, insan her şeyi düşünebilir. Bazen ben insanlara bir şey söylüyorum. Yani bana göre asla düşünülemeyecek şeyleri düşünüyorlar. Yani düşünmemesi gereken şeyleri düşünüyorlar ama insanlar çeşit çeşit her türlü malı dengesiz, değişik düşüneni var. Ama burada hani normal insanlar nasıl düşünebilir mantığıyla hareket edersek, yani bu olayın iki tane tarafı var. İki önemli hususu var. Birinci husus şu. Yani dışarıda işte atıyorum üç yüz lira harcayacağımıza üçer beşer tane bir şeyler içip yiyeceğimize üç yüz liraya evde sofranın kuralını, kralını düzeriz. Burada mesele maliyeti ayarlamak mı? Yani aynı maliyeti çok daha iyi eğlenmek mi? Yoksa şu var. Dışarıda gittin, içtin, yedin, içtin, kızı evine bıraktın, sen de evine geldin ama öbür türlü eve çağırıyorsun. Bu bir eve atma tekniği mi? Senin sorduğun bu galiba. Abaza gibi düşünür mü? Yani bunu bir fırsata çevirip parayı bahane edip eve atarsak, eve atma ev, eve davet edersek, evde içeriz, sofranın kralını kurar, kurarız dersek, aa araba geçti lan. Sokağa çıkma yasağı var, araba geçiyor. Olacak iş mi? Neyse. Şimdi burada tabii ki şey önemli. Sen bunu hangi kıza söylüyorsun? Şimdi sen bir kızla tanıştın. Bir kızla zaman geçirmeye başladın. Ve zaman geçirmeye başladığın kızla bir iki kere buluştun diyelim. Kızla bir daha akşamleyin adam gibi hiçbir yere gitmeden, iki kadeh bir şey içmeden, iki kadeh bir, ya bir yemek yemeden, yani dışarıda bir gece mekanda düzgün oturmadan kızı eve çağırırsan ve dersen ki işte demin dediğin gibi Ee, ne demiştin? Bir daha açayım bakayım telefonu. Tam cümleni tekrar söyleyeyim. Dışarıda içkiye vereceğimiz parayla evde sofra kurarız dersek abaza diye düşünür müyüz? <coughs> Dışarıda sofra içkiye vereceğimiz parayla evde sofra kurarız ders kurarız. Şimdi dediğim gibi eğer bunu kızı hiç daha hiç bir dışarıda hiçbir yere götürmemişsen, daha hiç kızla doğru düzgün bir iletişim yaşamamışsan ilk iletişimde hani bir seninle dışarıda bir yere gidelim, bir şeyler içelim, iki kadeh içelim dedin, kız da tamam dedi. Sen de ya şimdi dışarıda gideceğiz de o paraya bir şey içeceğimize evde sofra kurarız dersen kız tabii ki o zaman bu herif ibne mi diye düşünmeye başlar. İbne mi derken çakallık, beni eve etmeye çalışıyor diye düşünebilir. Yani veya haklı da olur bunda. Yani dedim ya, her şeyi düşünebilir. Önemli değil haklı olup olmaması. Bunda haklı da olur. Ama diyelim ki sen kızla işte gündüz bir yere gittin, pizzacıya gittin, kumpir yedin, bilardo oynadın, bir vakit geçirdin, bir paylaşımlarda bulundun. Bir gece de dışarı çıktın, ikişer bira içtin, biraz dans ettin, her neyse. Ne oluyor lan? Aynı arabaymış yani. Sokağa çıkmaya sadece gittim de aynı araba. Birini herhalde bıraktı. Hastaneden mi ne? Servise. Minibüs çünkü geri geldi. Ondan sonra kıza bunu dersen kız sıkıntı yaşayabilir ama sen kıza dediğim gibi vakit geçirmişsen, bilmem ne yapmışsan, bir yerlerde bir şey içmişsen ondan sonra e işte bir önceki gecemiz güzeldi, şimdi bir de bir, bir daha takılalım. O bir daha takılalım dediğinde sen dersen ki ya dışarı çıkıyoruz da bir sürü masraf ediyoruz. Bunun yerine evde çok güzel sofra kurarız dersen kız abaza diye düşünebilir mi? Ha, düşünebilir. Demin dediğim gibi insanlar düşünüyor. Ama haklı olur mu? Haklı olmaz. Bir de şöyle bir şey var. Yani insanı arkadaştan ayıran şey yani operasyon düzenleme yeteneği. Aynı bünyede halvet olma yeteneği. Birbirine dokunmak, öpüşmek, koklamak. Cinsel birliktelik ya da işte cinsel eylemler bütünü. Sevgiliyi diğerlerinden ayıran şey o. Ya da işte fuck buddy ya da işte friend with benefits, benim adım, benim söylemimle adını koyduğum şeyle mutlu, multi arkadaşlığı diğerlerinden ayıran şey o. Bunların bir <clears throat> derecelendirmesi var. Bir de şöyle bir şey de var. Şu benim için hesabı kim ödemeli diye bir podcast yapmıştım. Bu arada da bazı şeylerin önemi vardı. Yani şimdi sen de gidiyorsun kızla bir yere oturuyorsun. İşte hesap geliyor elli lira, yüz lira neyse, kız hiç elini cebine atmıyor. Oradan kalkıyorsun kahveye bir yere gidiyorsun. Hiç gene elini cebine atmıyor. Yani sen keriz gibi para ödüyorsun. Kız sen de geziyor, yiyor, içiyor, eğleniyor ama hiç elini cebine atmıyor. E o zaman da e zaten karı seni cüzdanında düdüklüyor. Bu gibi durumlarda yapmamız gereken şeyi daha önce de söyledim. Biz bunu düdükleyene kadar düdüklenmeye razı mıyız? Yoksa değil miyiz?
Yani kadın seninle paylaşım yapmıyorsa ve hesabı sana otomatik kilitliyorsa sen de otomatik ona kitlemenin hesabını yapacaksın. Erkeğe hesap kitleme hesabında olan kadına kitlemek farzdır arkadaşlar. Caizdir, sevaptır. Benim tavsiyem bu yöndedir. Erkeğe hesap kitlemeye çalışan kadına her türlü numara caizdir. Kadına hesap kitlemeye çalışan erkeğe her türlü numara caizdir. Birine hesap kitlemek, birinin parasını yemeye çalışmak, kadın olsun erkek olsun şerefsizliktir. Bu şerefsizlerdenseniz şu anda bu videoyu kapatın ve siktir olun gidin bu kanaldan. Ben birisinin parasını yemeyi seven insanlara akıl vermek istemiyorum. Onların sohbetlerini de, onların dakikalarını da, onların like'larını da umursamıyorum. Hatta içiniz rahatlayacaksa bu video dislike basabilirsiniz. Hemen ama defolun gidin bu kanaldan. Para yiyici pislikleri istemiyorum. Ben paylaşımcı insanları istiyorum. Buradan hareketle eğer böyle değilse kadın, dediğim gibi sana, o zaman seni anlayacaktır yani. Bu bir paylaşımdır. Zaten samimi ilişkiler, dost, güzel ilişkiler böyle oluşur abicim yani. Kıza diyeceksin ki, hatta bunun kıza sana, kızın çok güzel demesi lazım. Bir de şöyle bir şey var. Bir iki, ama şu var tabii yani. Bir de şöyle, pardon, bir de şöyle bir şey var yani. Zaten bir iki gezdin, oraya gittin, buraya gittin. Hem mantıken kızın da daha uygun fiyata daha güzel. Atıyorum öbür tarafta sadece bir şey, bira içeceksin. Bu tarafta yanına cipsini alırsın, kuru yemişini alırsın, bir şeyini alırsın. Kızın bunun da, kızın ya da erkeğin bunu da istemesi lazım. Hadi diyelim ki eve atma meselesi olsun. Belli bir aşamadan sonra kadının da erkeğin de bunu istemesi lazım. Çünkü diyorum ya, kadın da erkek de bununla beraber oluyor. Yani hep söylüyorum yani. <clears throat> Herkes zannediyor ki biz erkekler hep biriyle yatmak istiyoruz. Ama kızlar öyle. Kızlar da biriyle yatmak istiyor. Abicim yani böyle bir şey var yani. Hani onun benim şeyim vardı yani. E, pipimizi kaldıran vinç, e, kokumuzu ıslatan belediye diye yani. Herkes bir ayak yapıyor. Yani benim pipim kendi kendine kalkmıyor. Belediye e, vinç kaldırıyor. Benim kokum ıslanmıyor aslında, belediye ıslatıyor gibi bir şey. Öyle bir şey yok. Kadınlar ıslanıyor, erkekler ereksiyon oluyor. Kadınlar ıslak olan ıslanması, içlerine birinin girmesini istemesi, erkeklerin ereksiyon olması da o ereksiyon olan penisi bir yere sokmak istemesi. Yani bu, bu kadar basit. Normal şartlarda bunu isterler yani. Normal bir kadın bunu istemeli zaten.
Ama tabii şartlar değişir, istemeyebilir, kaygılanabilir, bilmem ne olabilir ama bunu bir eve atma kaygısı olarak görmemelisin. Bir de yani <clears throat> dediğim gibi yani daha önce de Özlü Sözler bölümünde de var. Yani her kadın bir erkeğin evine gittiğinde onunla seks ihtimali olduğunu bilerek gider yani. Ha, bu tabii şey değildir yani. Hadi benim eve gidelim, on beş dakika evden ben bir şarj aletimi alacağım, üç dakika işte bir duş yapacağım falan, bunlar değil tabii ama yani e, pazar sabahına kahvaltıya çağırdıysam, pazar öğleden sonra sinemaya çağırdıysam, çarşamba gecesi e, X meselesi için çağırdıysam, yani evde iki saatten fazla geçireceğiz, vakit geçireceğiz diye, bir saatten fazla vakit geçireceğiz diye bir eve çağırdıysam ve de o geliyorsa o zaman bu kadın seks ihtimali olduğunu bilir. Ama de, sen bundan çekinmeyeceksin. Kendin demin dedim, gözlem yapacaksın, bileceksin, meseleyi anlayacaksın. Her şeyin bir ayrı. Yani satranç oyunu gibi yani. Şöyle düşün, satrançta sekiz tane piyon var, işte iki tane at, iki tane fil. sekiz sekiz on altı bir taş var, sekiz sekiz on altı öbür taş var. altmış dört tane kare var. altmış dört tane karede otuz iki tane taş var. Ne kadar farklı kombinasyon olabilir diye düşünüyorsun. Ama bin yıldır oynanan bu oyunda her biri birbirinden farklı binlerce oyun oynanıyor. Olmuyor yani. <laughs> Hep aynısı olmuyor. Bu da onun gibi. <clears throat> O anki at orayı mı tutuyor, fil buradan çatal mı atıyor, kalenin gittiği diagonal şeritler neresi, şah kimi tehdit ediyor bilmem ne. Her şeyin kendine özgü bir şey var. Bunun için de o durumu analiz etmek lazım. Hatta benim bununla ilgili tavlama tavlama gibidir, ilişki satranç diye de bir podcast'im vardı. Yani tavlama tavla gibidir. Biraz daha şans işidir. Biraz zara bakar ama. İlişki biraz daha satranç gibidir. elli tane varyasyonu düşüneceksin diye. Sen bu varyasyonları düşündüğünde kendini ibnelik yapmadıysan <clears throat> kadın böyle düşünse bile bunun bir önemi yok. <clears throat> Hatta benim bir arkadaş vardı. Şimdi evli barklı, bu işleri bıraktı ama <laughs> şey vardı yani, çok ilginç bir olay vardı o elemanın. Hayda, sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen bir tane daha kamyon geçiyor. Eleman şöyle derdi. Bir kızla tanışırdı, biraz muhabbet ederdi. Bekar, yalnız yaşıyor. Biraz yani tanışırdı, internetten tanışırdı. Mesela iki saat muhabbet ederdi. Cuma günü, cumartesi gecesi sabahı şeye, kahvaltıya çağırdı hemen. E, gel benim eve kahvaltı edelim falan diye. Ben ona derdim oğlum, yani kızı tanımışsın daha üstünden yirmi dört saat geçmeden <laughs> kahvaltıya mı çağırır derdim. Çok meşhur bir cevap vardı. Ben çağırırım, gelirse gelir, gelmezse kendi bilir diye. Anladın mı? Adamın şeyi sistematiği netti yani. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir. Basit. Gelen oluyordu, gelmeyen oluyordu. Adam umursamıyor. Tanışırım, iki saat geçerim, çağırırım. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir diye.
Bu oradan hareketle sen de bu misyonu edineceksin. Ama yani misyonu edineceksen böyle bunun gibi edineceksin. Yani gelirse gelir, gelmezse kendi bilir şeklinde edineceksin. Ya arkadaş sokağa çıkma yasağı var. Anlamıyorum ya. Saat şu anda sıfır sıfır elli yedi. Sözde sokağa çıkma yasağı var. Normalde sokağa çıkma yasağı olmasa bu kadar araba geçmez kapının önünden. Bu nasıl sokağa çıkma yasağı ben anlamadım yani. <laughs> Durum bu. Onun için bunu ezberleyemeyeceksiniz bu mottayı. Hiç yapmayın ama ezberleyeceksiniz, inanacaksınız. İstediğiniz gibi çağırırsınız. Ve çözüm basit. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir. Joker'le Keyifli Sohbetler'in yeni bir bölümünün daha sonuna gelirken çok yakında Joker'le Keyifli Sohbetler'in videolu versiyonunda buluşacağız. iki bin yirmi bir bizim Puacemiyeti'nin ve Joker'in yılı olacak. Görüşmek üzere.